Milyonların beklediği haber yakında belli olacak. Asgari ücret iki bin yirmi birde ne olacak sorusu milyonları ilgilendiriyor. Bu habere geçmeden evvel kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Değerli dostlarım, TÜİK'in, Türkiye İstatistik Kurumu'nun vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda asgari ücret iki bin yedi yüz doksan iki T L olarak önerildi. Yapılan üçüncü toplantıda bu öneri gündeme gelmişti ama Asgari Ücret Komisyonu özellikle dördüncü toplantıyı bekliyor. Bildiğiniz üzere Asgari Ücret Komisyonu'nda devlet yetkilileri, işçi kurumları ve işverenler yer almaktadır. İşverenler ve devletin ortak belirlediği bir rakam genellikle bizlerin karşısına asgari ücret olarak çıkar. E, işçilerin bundan memnuniyeti sağlanır mı? Tabii ki işçilerin sayısı daha az olduğu için memnuniyetleri fazla da sağlanamamaktadır. Şunu da dikkate almak lazım. Yıl sonu enflasyon oranı beklentisi yüzde on dört, yüzde on beş. En azından buna göre bir zam yapılması gerekiyordu. E, yüzde on sekizlik bir zam düşünülmüş iki bin yedi yüz doksan iki T L ile. Bu rakam kesinlikle yeterli mi? Değil. iki bin yedi yüz doksan iki de olsa, üç bin lira da olsa asgari ücret için bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntıların başında da vergi ödemeleri gelmektedir. Asgari ücretliden alınan vergi oranları toplandığında verginin, yani ücretin yüzde otuzu vergiye gidiyor zaten. Kalan yüzde yetmişlik bir kısım. Yani asgari ücretliye biz bir rakam verdiğimizde bu rakam aslında onun eline ulaşan rakam değil değerli dostlarım. İşte sıkıntı burada başlıyor bana göre. Evet, asgari ücretin ne olacağı konusunu bekliyoruz. Bugün yirmi beş Aralık. Çok büyük bir ihtimal yılbaşından önce yirmi sekiz Aralık'ta, yirmi dokuz Aralık'ta bu belli olacak. Belki de pazartesi günü bunu öğrenmiş olacağız. Onun da videosunu yine ilk ben sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Asgari ücretle ilgili son komisyon toplantısı da önümüzdeki hafta gerçekleşecek ve asgari ücretin ne olduğunu önümüzdeki hafta değerli dostlarım öğreneceğiz. Lütfen yorumlar kısmından sizler de yorumlarınızı, sorunları belirtin. Ben de onları okuyorum. Şöyle bir genel bir toplama yapacak olursak son toplantı önümüzdeki hafta, yani yirmi sekiz yirmi dokuzu gibi asgari ücretin belli olmasını bekliyoruz. Son teklif de iki bin yedi yüz doksan iki T L idi. Bakalım bunun üzerine çıkılabilecek mi?